Selamünaleyküm, herkese iyi günler. Ben Harun Dal. Bir başka limon bahçemizdeyiz. Bu bölge akma su döneminden kalma fitoftora enfeksiyonları, şu ilk başlardaki sıralar milleme dediğimiz yüzeyin kaymak tabakasıyla kaplanmasıyla hafif nefes alamama kaynaklı işte akıntının çok olduğu, şöyle görüyorsunuz bayağı bir eğim var. Bu bölgede kurumalara vesaire neden oldu. Ardından işte bilinçsiz ot ilacı kullanımı, suyun nispeten azlığı, damla sulamaya geçilse de toprağın düzgün olmaması vesaire, ağaçtan verim aldığınız zaman geçmişe yönelik enfeksiyonları daha fazla üzerinde taşıyamıyor. Yani bir ağaç fitoftora enfeksiyonu yaşadığında verim almazsanız botanik bitkisi gibi ona bakarsınız. Çok fazla kurumaz. Ama verim alırsanız 2-3 seneye cenaze namazını kılarsınız. Şimdi ağaçlarda verimler aşağı yukarı böyle. Yine gübreleme programımız az azotlu olacak şekilde ayarlanıyor. <clears throat> Şunlar geçen sene diktiğimiz fidanlarımız. Fidanlarda gövde kalınlıkları, meyve dallarının bolluğuna dikkat. Şöyle bakın. Ağacın uzun, büyük ve benzeri olması gerekmiyor. Böyle olması gerekiyor. Şimdi bir fidan bahçesinde kesim anlatırız ama limona böyle kesimler yaptığınızda yan dallanmaya teşvik eder. Ocak-Şubat ayında uçtan itibaren meyve gözünü doldurur. Mart-Nisan ayında da havaların, iklimin uygun olmasıyla uçtan geriye doğru da çiçeklenme yapar ve meyveleri böyle tutar. Eğer siz uçkurdan mantarının yayılmayacağı kadar sıcak, yani ortalama sıcaklığı 18 derecenin üstünde olduğu durumlarda ve yeniden bitkinin meyve gözü patlatmayacağı kadar da soğuk. Yani bunu gelir Eylül'de vurursanız şuradan taptaze sürgünler fışkırtır. Aralık Ocak'ta bir soğuk geldiğinde şöyle filizler patlar. Yani burada patlamış dal kırıldığı için, burada da mesela devam ettiği için olmuş ama her tarafında olur. En ufak bir soğuk dalgası pişkinleşmemiş sürgünleri ürkütür ve Ocak Şubat'ta meyve çiçeği alamazsınız. Tamamını imha edersiniz meyvenin. Dolayısıyla uç kesimleri bitkide budamadır. Ağaca şekil vermek, tacını vermek terbiyedir. Ağaca nasıl şekil veriyoruz peki? Tabi doğru yapıldığı manasında söylemiyorum burayı. Şöyle 60 maksimum 80 santim eğimli arazilerde, eğimli olmayan arazilerde optimum 60 santim, 50 ila 80 santim arasında tepeden taç vurulur. Ve ilk sürgünler bir karışı geçmeyecek şekilde tepeden kesilir. Narenciye yılda 3 defa sürgün patlatır. Ortalama dersek Mart, Nisan, yani Mart sürgünü diyelim. Mart'ın sonunda, Nisan'ın başında. Sonra Haziran sürgünü ve Eylül sürgünü. Bu üç sürgünün hepsi süre sonunda pişkinleştiğinde yine bir karış mesafeden böyle vurulur. Bu biraz uzun vurulmuş örneğin. Şuradan vurulmuş. Bu da buradan vurulmuş. Şimdi bunu siz ilk, şu çok mühim. Bir karıştan fazla vurursanız şu dal büyüyüp bu dal 100 kilo meyve tuttuğunda buradan yaracaktır ağacı. Dolayısıyla taşıyamaz. Buna biz terbiye diyoruz. Yani tepeden baktığımızda 120 derece açıyla optimum 50-60 santimden tepe vurulur. Fidanın aşı noktası kesilir. Daha sonra bunlar bir karıştan daha kısa mesafeden vurulur. Sürgün çalışır. 2'ye 3'e 4'e artık bu şekilde ağacın tacını kaplayacağı şekilde. Onda bir limitleme yok. Buradan bu dallarda vurulur. Onlar yine oradan taraklanır. Bir daha vurulur. 2 sene içerisinde ağaca şu görüntü verilir aşağı yukarı. Ama şöyle buradan güneş alması kötü bir durum. Yani buradan güneş almaması lazım normalde ana gövdenin. Hatta altının da mesela şu ağaç gibi olması lazım. Şöyle bakınız. Bu şekilde vurulur. Ağaç tacını alır ve ertesi sene meyveye yatırılır. Yani fidanda terbiye böyle. Budama ise tek yıllık meyve sürgünlerinin ucunu alma işlemidir. Teknik olarak yani. Şimdi tek yıllık meyve sürgünlerinde şu bir tek yıllık meyve sürgünü. Bu bu şekilde olursa Nisan'da buradan meyve tutar ve bir de buna müdahale yapamazsınız. Ağacın tacı yanlış gelişir. Daha sonra meyve tuttuğunda böyle yeri öpen, meyvenin yerlerde süründüğü, işte ilaçlamaların içeriye gerektiğinde ilaçlamaların içeriye nüfuz etmediği, hava almayan, meyve tuttuğunda dalların sürterek dal sürtüğü dediğimiz fiziksel hasarlar rüzgarlarla. Yani şu buna bir örnek değil ama böyle çizikler oluşur. Onun nedeni bu muhtemelen trips hasarı. Trips hasarına benziyor, evet. Her neyse mesela şu şöyle dallarda fiziksel hasarlar, limonun sallandığı için rüzgarla sallanarak dallara sürterek hasar görmesine vesaire neden olur. Sonra böyle üst üste meyveler biner. İşte turunçgil unlu biti ilaçlaması, kırmızı örümcek, pas böcüsü dediğimiz uyuz Hastalığı ilaçlaması vesaire mümkün, etkin, doğru istediğiniz etkinlikte olmaz. Verim kalite yavaş yavaş düşer. Tadınız yavaş yavaş kaçar. Yani ağacın şöyle nefes alır. Bu bir doğru örnek değil. Burası yıllardır yetişildiği kadar. Bu yılda dahil. Bu yıl yetişilmemiş ve budama yapılmamış gördüğünüz gibi. Yetişildiği kadar iş yapılan bir yer. Dolayısıyla vaktimiz olduğunda, su olduğunda suluyoruz. Programımız müsait olursa ilaç atıyoruz gibi. Her neyse. Dolayısıyla böyle büyür. Normalde bunları şimdi uç kesimi yapmak lazım. Geriden buradan birkaç meyve tutar. Bitki mesela şuradan. Şuna uç kesimi yaptınız buradan. Şuradan 4-5 tane yan dallanma olur. Taze bir yıllık güzel fotosentez yapmış gözler oluşturan. Buralardan bir yerden bir tane meyve verir yine. Yani burada vereceği meyveyi. Ama yeni seneye 6 tane 8 tane meyve olur. Dolayısıyla daha az dallı, yani kahverengi dallı, daha çok yeşil dallı, meyve dallı yani. Ve daha verimli bir bahçe elde edersiniz narenciyede. Bunu fidan aşamasından itibaren yapmak lazım. İşte ot ilacının yoğun kullanımı, suya ulaşamama, daha önce yapılan besleme hataları vesaire bizim bahçemizi böyle hale getirdi. Tabii biz yaprak gübresiyle, solucan gübresi kullanarak bitkiyi çiçeklenmeye, daha fazla meyve tutumuna teşvik ediyoruz. Ama diyor ki bana verdiğin su, benim sağlık kondisyonum buna yeterli değil diyor. Benim dibimdeki toprak, yani toplam denge düzgün değil diyor. Yani minibüs 10 kişilik, yolcu 20 kişi diyor. Ya 10 kişinin inmesi lazım ya da bu minibüs 10 binde değil 5 binde bir bakıma girmesi lazım ya da arızalanıp bozulacak diyor tabiri caizse. Verimimiz fena değil. Yani beklediğimiz ölçüde bu sene biliyorsunuz narenciyede rekolteler az. Ama ona rağmen bizde tutum iyi. Sulama dediğim gibi burada parasını verseniz dahi sırayla parayla bir sulama yapamazsınız. Sulamalar 20 güne bir, 25 güne bir, Ağustos'ta 30 güne bir. Özellikle bu bölgede yaprakların dürülüp açıldığı, şöyle bakın, şu ağaç rampala doğru gidiyor. Eğer yağışlar düzgün olursa bu toparlar kendini. Düzgün olmazsa burada çöküntüler olacaktır. Rampal hastalığı da böyle görülür. Özellikle altta yatan iletim defekti enfeksiyonu yaşayan arazilerde ve özellikle ağırlıklı olarak Ot ilacı yapılıp topraktaki oksidatif koşulları, yani olumsuz koşulları düzenli olarak sağladığınızda, bu bir İtalyan ağacı zamanında aşılanmış. Şöyle bir genel bakalım. Bu bölgeler dediğim gibi salma sulama kaynaklı ve daha sonra işte yağışların toplanmasıyla biliyorsunuz iklimler değişti. Haftada ne bileyim Ocak ayında 300 kilo yağış yağacaksa haftalara bölünüp yağıyordu. Şimdi 25 gün yağış yok. 3 günde yarım ton dönüme yağış düşüyor. Bu da beraberinde seli getiriyor. Bu bir toplanıyor bir yerlere. Yani toprak suya doymadan az bile yağsa, bir kere bile yağsa, çok yağdığında nasıl derler, yüzeyde seller oluşuyor. Şu bölgede de kurtulamadığımız selimiz var. Şöyle bakın. Ağaca meyve tutturduğumuz için de enfeksiyon yaşayan ağaçlar tek tek gidiyor. Şimdi bu genç ağaçlarda yeni diktiğiniz fidanı doğru beslediğiniz zaman, enfeksiyon olmadığı zaman, buradaki gitmiş mesela geçen sene. Şu geçen sene kurumuş, bu bu sene kurumuş, bu yaz kurumuş. Burası zaten çoktan kurumuş yerine. Şurada bir yedek dikilmiş araya. Bu da doğru değil aslında da. Her neyse. Şöyle sel hattı üzerinde fitoftora enfeksiyona kaynaklı ölümleri görebilirsiniz. Ağaca meyve tutturduğumuz zaman da ağaç yani meyveyi veriyor ama dayanamam diyor. 2 senem var diyor, 1 senem var diyor ve kendini teslim ediyor. Şöyle bakınız. Meyve tutumu. Yani altta yatan enfeksiyonlara rağmen. Şimdi komşu bahçeyle kıyaslayalım diyeceğim ama buranın da gübreleme programını ben yazdım ve Wormy Solucan Gübresi kullanıyor. Yani dolayısıyla aşırı derecede kıyas götürür bir hali yok. Kayna kayna çünkü. Şöyle bakın. Şöyle şuradaki kayısı ağacı vardı. Geçen sene gitti. Kayısı ağacının gölgesinde oluşan meyve gözü dalları bu. Altta yatan enfeksiyonlar vesaireyle beraber. Yani şöyle bakabilirsiniz verimlere.
Şunlar gördüğünüz arkadaşlar stubborn virüsü. Bitkide stubborn virüsü olsa dahi şöyle bakın. Doğru besleme ve koşullar oluşturulursa bakın şu bir virüslü yaprak, şu virüsün dışa vuramadığı yaprak. Ama dediğim gibi su eksik. Yani şu ağaca bakın. Yani ve göz altta yatan görünen bir enfeksiyonu da yok. Ama meyvesine göre köküne akan su da az. Dolayısıyla bunlar da susuz. Yani Kasım'ın 23'ündeyiz. İki defa yağmur yağdı. Ama yapılan sulamalar yazın bu ağaçların tamamı böyle görünüyor. Sulama yani zamanı geldiğinde böyle oluyor aşağı yukarı. Bu ağaç da susuz gördüğünüz gibi. İşte elde olan imkanlarla yapılan beslemelerle alınan verim böyle. Yani şöyle. Şimdi burada 2 senedir, 3 senedir düzgün verim aldığımız için şu komşu şurası bakım işlemlerini bizim yapmamızı istedi. Buranın da bakımıyla bizimkiler ilgileniyor bildiğim kadarıyla. Buranın da gelişimlerini, değişimini yeni seneye, öbür seneye ufak tefek görmeye başlarız. Şimdi aynı şeyleri anlattık budamayla ilgili ama şöyle bir laf vardır eskilerden. Et tekraru ahsen velev kâne 180. Yani güzel bir şeyi, doğru bir bilgiyi tekrar etsen yine güzeldir. İsterse 180 defa olsun. Narenciye besleme, budama ve benzeriyle ilgili mevzular da böyle. Narenciye Çukurova bölgesinin yani vazgeçilmez bir ürünü. Dünyada tüketim, üretim tüketimi karşılamıyor. Dolayısıyla dünyada açığı olan bir ürün. Herkese teşekkürler. İyi günler.